Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Antalya'nın en büyük açık hava oyun parkına gidiyoruz kızlar. Hazır mısınız?
Hı hı.
Sizin için yorucu bir gün olacak.
Neresi orası?
Sürpriz olsun arkadaşlara. Hadi arabaya binelim gidelim. Evet arkadaşlar, biz yine Masal Ağacı Tiyatrosu'na geldik.
Evet çocuklar, bakın arkadaşlarınız dinlemeye çalışıyor. Lütfen siz de biraz
Kızlar orada bakın.
Evet, bu farenin ayı, komşusu ayıcık var.
Oturuyorlar. <laughs> Masal Ağacı Tiyatrosu'na geldik.
Kış uykusuna yatmış.
Çok güzel oluyor, biliyorsunuzdur önceki videolarımızdan da.
Kış uykusu ne bilen var mı? Ne kış uykusu? Ya tamamını da yatmak. Evet doğru. Birazcık fazla uyumak. Bazı hayvanlar kış uykusuna yatıyor değil mi? Sonra uyuyorlar. Kışın böyle yorgunluğunu atıyorlar. Yaza çok dinç oluyorlar falan filan. Evet. Bizim bu ayıcık ama çok sesli horluyormuş ve bizim bu komşusu fareciyi çok rahatsız ediyormuş. Hep beraber bir horlayalım bakalım.
Hayır.
Ben de uyuyacağım şimdi. Evet, aynen bu şekilde sesli sesli horluyormuş. Çok rahatsız oluyormuş farecik. Farecik ne ders çalışabiliyormuş, ne kitap okuyabiliyormuş, ne de oyun oynayabiliyormuş. Çok rahatsız oluyormuş bu sesten. Çünkü hiçbir şeye odaklanamıyormuş. Sonra demiş ki farecik, benim artık bu ayıcığı uyandırmam gerekiyor. Çünkü yaz geldi, çiçekler açtı. Arılar hatta bu çiçeklerden bal bile yaptı ama bu ayı hala uyanmadı demiş. Ve düşmüş bu ayıyı uyandırmak için bazı yollara. Mağaranın önüne gidiyor ama horladığı için bu fareyi hemen horlamasıyla geriye fırlatıyor. Gidiyor davul alıyor evinden, davulu çalıyor ama tabii bu ayı kocaman bir ayı olduğu için uyanmıyor. Sonrasında düşünüyor, düşünüyor. Bakalım bu farecik sonrasında neler yapıyor. Evet, bana iki tane arkadaşımız gerekiyor. Sessizce sadece parmak kaldırıyor.
Ben. Ben. Ben.
Evet, ben demiyoruz, ben demiyoruz ama ben demiyoruz. Gel bakalım. İsmin ne? Miray'a bir alkış alabilir miyim?
Bak ne çıktı oradan. Aa.
Evet Miray bu masalda bize yardımcı olacak. Ayıcık. Ayıcık uyuyacak şimdi. Uyu burada, tamam mı Miray? Asla uyanma. Evet, bir de bize... Merhaba. Tamam, seni de alacağım ama birazdan gelecek.
Ben de alayım.
Evet, bir de bana farecik gerekiyor. Çok yüksek sesle konuşabilecek bir farecik.
Ben.
Kalkmadan, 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 kalkmadan.
Ben.
Bağırarak söyle. Tamam, o zaman Alas'ı alkış alalım biz şimdi. Alkış bakalım Alas'a. Alas peki yapabilecek misin? Seni başka bir kurt falan yapsam olur mu? Fare. Tamam peki fare ol bakalım. Çünkü bizim bu fare çok yüksek sesle konuşması gerekiyor. O yüzden söyledim ben sana. Evet, farecik kapının önüne gidiyor. Mağaranın kapısının önüne ve bağırınıyor. Şimdi sessiz oluyoruz. Ayıcık uyan diye bağırır mısın? A- Ayıcık uyan diye. Bağır hadi. Tabii ayıcık bu sesle uyanır mı sizce? Hayır. Tamam evet. Sonra farecik diyor ki ben gel bakalım.
Öyle bir kedi.
Hayır bu bir fare. Bu bir fare bak. İşte fare. Bizim bu farecik diyor ki Alas. Alas ayakta uyuyor sanırım şu anda. Alas'cığım şimdi sen yaptın bir de başka arkadaş yapsın olur mu? Hadi bakalım.
Ben, ben, ben.
İsmin ne? Efendim?
Ata.
Bağırarak.
Ata.
Atay'a bir alkış alabilir miyiz? Çocuklar ben demiyoruz ama. Gel bakalım. Evet farecik gel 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 gel. Aferin sana. Şimdi isyan et böyle uyanmıyor işte uyanmıyor.
Uyanmıyor işte, uyanmıyor.
Ben gideyim de arkadaşlarımdan yardım isteyeyim.
Ben gideyim de arkadaşlarımdan yardım.
Evet farecik arkadaşlarını bulmak için düşmüş yola. Yürümüş, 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 yürümüş. Yoldayken aklına bir fikir geliyor.
Bari parmak kaldır.
Kimden yardım alabilirim? En yakın arkadaşım Kirpi'den yardım istemeye gidiyor. Yürü bakalım. Ata bütün yolu yürü. Tamam mı? Bütün tahtayı sadece senin.
Ben ayol.
Evet, bana bir tane de kirpi gerekiyor. Ben demeyenleri seçiyorum. Evet, harika.
Ben, ben,
Bari parmak kaldır.
İsmin ne? Emine Sare. Emine Sare gel bakalım.
Parmak kaldır yapar belki. Çok kalabalık bari.
Emine Sare'ye de bir alkış alabilir miyiz?
Sen de parmak kaldır. Tamam mı? Parmak kaldır.
Evet, farecik sesleniyor kirpiciye. Kirpicik merhaba. Yüksek sesle ata.
Merhaba.
Kirpicik de merhaba diyor.
Merhaba.
Niye böyle nefes nefese kaldı? Söyle.
Niye nefes nefese kaldın?
Farecik de durumu anlatıyor. Benim bir komşum var ayıcık.
Onu uyandırmam gerekiyor. Atacığım bizim için biraz daha yüksek sesle söyleyebilir misin bunları? Bağırabilirsin.
Bunu uyandırmam gerekiyor.
Bana yardım edebilir misin?
Uyuyor nerede?
Kedicik de diyor ki tabii ki yardım ederim.
Tabii ki de yardım ederim.
Hadi gidip onu uyandıralım.
Hadi gidelim uyandıralım.
Sonra mağaranın yolunu tutuyorlar. Mağaranın yolunu tutuyorlar ve mağaranın işte önüne geliyorlar. Sonrasında ben üçe kadar sayacağım. Ayıcık uyan diye bağıracağız. Ama ayıcık uyanmayacak. Anlaştık mı? Bir, iki, üç. Uyanmıyor. Bir daha bağıralım. Son kez bir daha bağırın hadi. Ama bizim bu ayıcık tabii ki de ne yapıyor? Uyanmıyor. Sonrasında farecik diyor ki uyanmıyor işte, uyanmıyor.
Uyanmıyor işte, uyanmıyor.
Kedicik de diyor ki benim bir fikrim daha var.
Benim bir fikrim daha var.
Ormandaki, ormandaki diğer arkadaşlarımızdan
Neymiş? Ormandaki diğer arkadaşlarımızdan
yardım isteyebiliriz.
yardım isteyebiliriz.
Hadi gidip onları bulalım.
Hadi gidelim de onları bulalım.
Arkadaşlarını bulmaya gitmişler. Öncelikle kurtun evine gidiyorlar. Kurttan yardım isteyebilmek için. Çünkü kurtun sesi çok gür. Değil mi? Oo, kurtlar nasıl uluyor? Aynen bu şekilde uluması için kurtu da davet ediyorlar.
Ben ben ben.
Oturuyoruz. Evet. Oturacağız. Otur.
Üşüdüm.
Sen ne olacaksın?
Üşüdüm.
Oturman gerekiyor öncelikle.
Üşüdüm.
Evet, bize bir tane kurt gerekiyor.
Ben ben ben.
İsmin ne? Ne? Elif. Elif'e bir alkış. Oy, pardon. Hayır, bu kurt bak. Evet. Sonrasında kurtun evinin önüne geliyorlar. Kapıyı çalıyorlar. Ta- çal bakalım. Kim o de.
Anne neredesin?
Bravo. Kapıyı aç bakalım.
Yavaş yani.
Merhaba arkadaşlar de. Siz de merhaba deyin.
Merhaba.
Ne oldu? Neden geldiniz? Bize yardım edebilir misin Lina de?
Bize yardım.
Ne oldu? Anlatın bakalım de. Farecik o sırada anlatmaya başlıyor. Benim komşum var ayıcık. Onu Uyandırmam gerekiyor. Bize yardım eder misin? Kurt da diyor ki tabii ki de yardım ederim.
Ne?
Hadi gidip onu uyandıralım. Kirpi de diyor ki yolda birkaç arkadaşımızı daha alacağız. O yüzden onları bulmak için tekrardan yola çıkıyorlar.
Anne.
Evet, yardımcımız.
Kaldır bari. Hatta bağırsana konuşurken biraz.
Ben.
Evdeki gibi halacığım mesela.
Ama oturman gerekiyor. Şimdi bir sürü arkadaş alacağım ben, evet.
Tamam ayağı
Evet, oturuyorum.
Ben. Ben. Ben.
Ben deme, ben diyeni almıyor. Ben diyeni almıyor.
Ben.
Ben diyeni almıyor. Parmak kaldıranı alıyor. İki elini kaldır.
Geçeceğim zaten şu an. Tamam, sen onunla oyna hadi. Evet, sonra yolda üç tane çok tatlı arkadaşla karşılaşıyorlar. Bir tane sincap.
Kaldır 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 kaldır.
Bir tane tavşan. Bir tane de civciv.
Kaldır kaldır. Aa, bari niye kaldırmıyorsun?
Allah! Özür dilerim. Ay pardon. Bu civciv her zamanki gibi minik. Kime tavşan dedim? Bu tavşan. Oo harika. Evet arkadaşlar, biraz daha sessiz. Sonrasında bu arkadaşları da oyun oynarken görüyorlar. Kirpi hemen sesleniyor. Arkadaşlar, bize yardım eder misiniz?
Arkadaşlar. Bize yardım eder misiniz?
Onlar da o kadar yardımsever ki dinlemeden tabii ki de diyorlar ve peşlerine düşüyorlar. Tabii ki de değil. Sonra ama Sincap dönüp diyor ki arkadaşlar,
Arkadaşlar.
tamam olay böyle de
Tamam onlar böyle de.
biz neden aslandan yardım istemiyoruz?
Anne.
Hadi gidip ondan yardım isteyelim.
Aslan ben.
Aslanın evine doğru gidiyorlar.
Aslan benim. Aslan benim. Aslan ben. Aslan ben. Aslan ben. Ben.
Bunlardan yapacağım.
Bari kaldır.
Ben.
İki elini bari kaldır.
Ben. Ben.
Gel aslan.
Bari bari.
Gel aslan. Senin
Kaldır kaldır.
Evet, aslanın yanına geliyorlar. Gel bakalım. Kapıyı çal, tak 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 tak. Açıyor. Ne istiyorsunuz arkadaşlar? Söyle bakalım. Durumu anlatıyorlar işte, ayıcıklar uyanmıyor bilmem ne falan. Sonra bize yardım eder misin deyin. Üçe kadar sayacağım. Bir, iki, üç.
Bize yardım eder misin?
Aslan da diyor ki diğer arkadaşlara da haber verip yardım ederim. Söyle, diğer arkadaşlara da haber verip
Diğer arkadaşlar uyandı.
yardım ederim.
Otur ama otur.
Hemen gidiyorlar.
Bade parmak, Bade parmak kaldı.
Tabii o sırada yoldan geliyor.
Geliyor geliyor. Bade buraya gel, buraya gel, buraya gel. Otur Bade gel.
Evet. Sonra bunu duyan at geliyor. Bunu duyan timsah geliyor. Bunu duyan şimdi eşek geliyor. Sonrasında hep beraber el ele tutuşuyorlar. Tutuş bakalım el ele. Aslanı ortaya alın. Evet, tutuş el ele Emine, gel buraya. Tamam, sen de dur ortada, gel.
Tekrar geliyor.
Evet, gel gel gel, tutuş el ele. Evet, şimdi arkadaşlar sizden de yardım etmenizi istiyoruz. Üçe kadar sayacağız ve çığlık atacağız. Bu sefer ayıcık uyanacak. Yani Miray uyanacak. Etrafta aa, ne oluyor ne oluyor diye gezecek. Anlaştık mı? Sayıyorum. Bir, iki, üç.
Bağır bağır uyanın diye bağırın.
Koş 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 koş. Aa, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor. Gel şimdi. Gel. Beni neden uyandırdınız de. Biraz daha yüksek. Sonra farecik geliyor, olayı anlatıyor. Anlat ayıcık.
Kuş geldi.
Yaz geldi.
Sen değil. O da
Ama sen uyanmadın. Söyle. Ama sen uyanmadın de. Söyle. Ayıcık da böyle yapmış. Ne? Yap böyle ne de. Uyanmadın mı? Çok özür dilerim farecik. Lütfen beni affet. Bundan sonra daha dikkatli olacağım.
Ben de daha ağaç konuşuyorum.
Farecik de diyor ki önemli değil ve sarılıyorlar.
Ağaç konuşmuyormuş. Bu böyleymiş.
Bu masal da böyle bitmiş. Alkışlayın bakalım birbirinizi. Selam verin ailelerinize. Eğilebilirsiniz bu şekilde.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp çintine basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.